Zaman içinde çürümeye mahkum olacaklar. E, bu konuya dikkat çekerek su yalıtımı e, kural, su yalıtımı uygulamasının zorunlu bir standart hale gelmesi için çalışıyoruz. Biz ve bizim gibi sektör dernekleri olarak bu konuya dikkat çekmek istiyoruz kamuoyunda.
Hı hı. Aslında e, mülkünüzün ömrünü uzatıyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani hem e, güvenlik tarafı var hem ekonomik tarafı da var. İlk, yap, ilk başta yaptığınız bu yatırım size geri dönüyor.
Kesinlikle bina ömrü uzuyor, betonun ve taşıyıcı sistemin ömrü uzuyor ama e, çok haklısınız.
Hı hı.
Bina bakım ve onarım masrafları da azalıyor e, suyun zararlı etkilerinden, küflenme, nem, rutubet gibi etkilerden.
Yani hele ki e, bodrum katlarındaki rutubeti e, düşünün eski binalarda.
Maalesef, evet.
E, peki yasal bir zorunluluk olmalı diyorsunuz. Bu konuda görüştünüz mü herhangi bir yetkiliyle?
Tabii, e, şimdi bu konuyla ilgili Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile yaptığımız çalışmalar var. E, ayrıca e, bu konuda bir merdiven altı, biliyorsunuz e, inşaat sektörü hızlı büyüyen, yalıtım sektörü de paralel e, oranda hızlı büyüyen sektörler. E, Bu durumda merdiven altı firmaların e, sektörde çok fazla yer alması söz konusu. Bu da bir e, hem tüketici yanıltıcı bir ortam, yani standart dışı malzemelerin yapıda su yalıtımı diye kullanılması sonucu aslında e, sanal bir e, su yalıtımı yapmış oluyorsunuz. Çünkü zaman içinde etkisini kaybediyor o su yalıtımı.
Hı hı.
Bunun da kuralları, uluslararası standartları var ve biz BİTÜDER olarak uluslararası standartlara e, uygun C E kalitesiyle malzeme üreten firmalarız ve mümkün olduğu kadar sektörü bu yönde e, promote etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Fakat maalesef bazı denetim eksiklerinden dolayı standartlara uymayan, C E'si e, uygun olmayan, C E demek çünkü e, yapı ve insan sağlığına, çevre ve insan sağlığına uygun üretim yapılması demek oluyor C E etiketi.
Hı hı. Hı hı. Bu belgeyi muhakkak arasın e, yapacak kişiler veya firmalar.
Taşımalı. Evet.
Eğer olmazsa ne olur?
Ee, olmazsa bir süre sonra su yalıtımı özelliğini kaybeder. Aslında siz e, başlangıçta e, o masrafı yapmış ve ısı yalıtımı yapmış gibi e, görünseniz de zaman içinde özelliğini kaybedeceği için boşa atılmış bir paradır.
Hı hı.
E, bu sebeple mümkün olduğu kadar e, pazar denetimlerinin sıklaştırılarak C E kalitesinde ulusal ve uluslararası tüm e, standartlara uygun malzeme üretimi ve uygulanması konusunda denetimlerin artırılmasına da dikkat çekiyoruz.
Hı hı. E, yine enerji belgeleri veriliyor değil mi binalara?
Enerji kimlik belgeleri yeni binalar için, evet.
E, evet. E, bu anlamda peki e, hep teşvik teşvik diyoruz. Sizin bir beklentiniz var mı veya mevcut bir teşvik var mı yalıtım konusunda su tarafında?
Çok yeterli olduğu söylenemez. Bu konuda da teşviklerin artırılması, örneğin K D V indirimi, yalıtım malzemelerinde K D V indirimi bir miktar maliyetleri düşüreceği için daha cazip hale gelebilir.
Hı hı. Evet.
Düşük faizli kredilerle yalıtım yaptırmak isteyen insanlar özendirilebilir.
Hı hı.
Bu tür teşvikler üzerinde hala çalışılıyor.
Evini yenileme e, kredisi gibi değil mi? E, peki ihracat tarafına bakalım.
Kesinlikle, evet.
E, Türk e, yalıtım sektörü e, ihracat yapıyor mu?
Evet, e, fakat çok yüksek oranda değil bizim ürünlerimiz için.
Hı hı.
E, petrol türevi malzemeler, e, bitümlü su yalıtımı örtüleri e, çok yüksek oranda değil ama e, ihracat ağırlıklı çalışan üye firmalarımız var, üye sanayicilerimiz var tabii.
Hı hı. Batı'da yalıtım kullanımını araştırdınız mı? E, bize göre ne durumdalar?
Evet. Şimdi çok daha ileri durumdalar. Tabii yalıtım bilinci Avrupa ülkelerinde çok daha önceden geliştiği için bu konuda bizden çok ilerideler. Biraz ülkemizde bu konunun zayıflığı bilinç eksikliğinden de kaynaklanıyor.
Hı hı.
Biz bütün yapı karar vericilerine, yani mimarlar, müteahhitler, müşavirler gibi yapı karar verici mekanizmaya, sektör paydaşlarımıza bu konuda bilinçlendirme faaliyeti yapıyoruz.
Hı hı.
Ama hala e, bir takım bilinç eksiklikleri var. E, Avrupa'da bu e, ürünlerin kullanımı, bitümlü örtülerin kullanımı çok daha yaygın, belirli standartlar çerçevesinde.
Hı hı.
E, mutlaka her yapılan bina su yalıtımı kurallarına uygun projelendiriliyor ve uygulanıyor.
Hı hı.
E, o konuda eksiklerimiz var. Bugün çok büyük prestij projelerinde, çok büyük toplu konut projelerinde bile e, standart dışı uygulamaların, malzemelerin olduğunu maalesef izliyoruz.
Evet. E, bugün vesilesiyle bir kere daha hatırlatalım izleyicilerimize, tüm sektöre, e, ilgilenenlere ki yalıtım oldukça önemli.
Evet.
Hem e, binanın e, uzun dönemli e, ayakta kalması güvenliği açısından hem ekonomik ömrü açısından. Çok teşekkürler Meltem Yılmaz, sağ olun.
Kesinlikle. Teşekkür ederim.
Kısa bir aramız var, devam edeceğiz.